Hmm, bugün de şatoda parti varmış. Acaba ne giysem? Ay acaba ne giysem? En havalı ben olacağım. Ne giyeyim?
Parti mi? Ben de seninle partiye gelebilir miyim?
İlk önce işlerini bitir öyle gel.
E yaptım bütün işlerimi.
Ee, buralar duruyor. Buraları bitirmeden nasıl geleceksin?
Buralara ne oldu? Ben buraları toplamıştım hep.
Bu üzerimdeki kıyafetlerimi seçerken böyle oldu işte.
Ama oraları topladıktan sonra geleceğim.
Hmm, gelirsin gelirsin. Kesin gelirsin.
Evet, işim bitti. Şimdi hazırlanabilir miyim?
Ama yerler tuz içinde. Bir de şunu kaldır.
Onları da yaptıktan sonra gidebilecek miyim?
Bakarız.
Uf, çok yoruldum ya. Heh, bitti sonunda.
Ha, sen öyle san. Bitmedi daha.
Evet bitti. Şimdi partiye hazırlanabilir miyim?
Bir dakika bekle. Daha bunları bitireceksin.
Tamam.
Sanırım sen bugün partiye gelemeyeceksin. Artık bir dahaki sefere.
Çok gitmek istemiştim o partiye ya. Aa, sen de kimsin?
Ben senin iyilik meleğinim. Sana yardım etmeye geldim.
Nasıl ya? Bana nasıl yardım edeceksin?
Sihirimle. O partiye gideceksin.
Gerçekten mi? Ama benim bunları bitirmem lazım.
Şimdi benimle partiye gelmeye hazır mısın?
Evet.
Nereden geldik buraya? Nasıl geldik?
Sen onu düşünme. Partiye gitmeye hazır mısın?
Evet ama ben böyle mi gideceğim?
Merak etme, ben onu hallederim.
İnanmıyorum. Harika. Çok güzel olmuşum.
Daha bitmedi. Bunlar da ayakkabıların.
Vay canına, çok güzel hepsi. Hemen giyeyim bunları. Evet, ayakkabılarım da çok yakıştı. Çok güzel oldum. Ee, ben partiye nasıl gideceğim yerini de bilmiyorum.
Şimdi hallederim.
Ee, ne yapacağız burada?
Ben neyle gideceğini biliyorum.
Benim mi bu? Çok güzelmiş.
Hadi partide iyi eğlenceler sana.
Teşekkür ederim, o zaman ben gidiyorum. Ee, ütüleri kim yapacak?
Onu ben hallederim.
Bu nereden geldi ya? Of, neyse ben ütü yapmaya gideyim.